Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kore kızına benzer karakter yapacağız. Açık mı oluyor ya böyle renkleri yoksa böyle mi yapayım? Bence böyle. Tamam. Ben çıkalım. Saç yapacağım. Arka tarafı nasıl ya? Böyle güzel mi bence? Tamam. Kore kızı yapsam mı acaba? Kore gözlüğü bakalım saçın bu ne? Çok iyi. Bu nasıl? Bu güzel bence Kore gözü için. Renk pembe full. Siyah. Öbürü nasıl? Ha, öbürü yokmuş. Tamam, ben siyah seçtim bu tarafını. Şimdi tişört olarak sanki bu nasıl bir bakın. Yani bu üstü değiştireceğiz. Ha. Bu nasıl? Bu kötüymüş. Bu arada bu oyunu Elif de oynuyor. Bu kısmını şöyle bir renk. Kol parçalarında böyle bir renk. Tamam. Ya kollar da aynı. Ayağındaki şeyi değiştireceğim. Çok iğrenç. Ya bu neydi? Bu daha iyi. Bunları full kırmızı pembe yapacağım bunları. Kırmızı pembe. Böyle çok güzel oldu bence. Ayakkabı seçeneğini değiştirmek bu güzel bence. Hem bu nasıl ya? Bu çok çok, çok iğrenç. Kore kızına benzemiyor, normal kıza benziyor. Ama bence tatlı bir kız olacak. Son bu ne? Ya Allah. Bu nasıl ya? Güzel mi? Tamam, bunu yapalım. Şimdi şöyle böyle. Şöyle daha güzel. Evet, böyle daha güzel oldu. Bu ne? Bu ne? Şu daha güzel. Yine bunlar. Renkler. Bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bu ne? Ya! Sevmiyorum. Bu ne be?
Aa, şu toka tatlıyım geldi. Şapkayı bırakacağım. Silin şapka. Bu toka daha tatlı. Şöyle. Bu da bu renk. İkisini de bu renk yapacağım. Ya da böyle daha iyi. Tamam, böyle daha iyi. Kılıç eklemeyeceğiz zaten. Hadi çıkalım bakalım. Bunlar neymiş? Of. Bu çok kötü geldi. Bunu yapmayacağım. Ama şu güzel mi ya? Bir bakın. Bu güzel, evet. Şimdi dışarı çıkacağız. Karlı ülkelere gideceğim. Millet göremiyorum. Bunu boş vereceğim. Durmak istemiyorum onun yanında. Ay ne kadar güzel. Dancing day day is my way day day. Nasıl olacak? Şurada bir tane daha. Ha, bir tam savaşı savaşmış şeyler. Bu askerleri var ya. Onun kız haline benziyor. Ya bir türlü ulaşamadım tren. Ben de. O sahile geldik. Ama sahil oynamayacağız. Ben böyle şey oynamam. Oynamam. Ya buna sahil yok. En geriye gitsem. Bir dakika. Burada. Oo, kaç. Ya bıçak ne ya? Salak. Saçma sapan şeyler diyordur inşallah. Ya ne diyorsunuz oğlum? Git. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Şimdi bu neymiş? Benim uha ha ha dava tito tıs tıs tıs. <coughs> It's more morning connect one hu ha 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 dava tito dal dal dal. Ekrana ne oldu be? Bir dakika arkadaşlar. He, reklam çıkmış. Ya İnşallah oradaki karakterim gitmemiştir. Korkuyorum. Karakterim gitmemişse göre o karakter yapacağım. Hadi çık artık.
Bu daha mı güzel? Bu nasıl? Bu daha iyi. Ben bunların fotoğraflarını değiştireceğim. Bu güzel burası için. Bakın. Arkadaşlar. Geç. Burası nasıl? Bu güzel bence. Bunun için ne yapsam acaba? Git. Bir tane daha. Burası nasıl? Çok kötü. Çok kötü. Beğenmedim. Tekrar yapacağım. Aslında şu güzel gibi. Hangisi? Şu güzel ya. Ben bunu yapacağım. Bunu yaptık. Bunu yapalım. Acaba nasıl bir duvar seçsem onu bilemiyorum hiç. Güzel duvar bularsam onu seçeceğim. Şöyle böyle güzel. Şimdi sırada bu var. Bu nasıl? Ya kızlar bitmiş. Neyse. Bu erkeği seçeceğim. Gideceğim, daha çok ilerleyeceğim. Beğenmedim buradaki şöyle bakıyorum, inceliyorum. Of, çok iyi bir tane buldum. Bakın. Ya yapayım derken yapacağım işi gördün. Şimdi bakın. Bu duvar. Bu duvar. Bence çok güzel oldu. Bunu da yapalım. Bunu değişik ve korkunç diyecektim, buldum bile. Benim karakterim bu ama bunu duvarı çok beğenmedim. Şimdi beğenmeden gibi oldu. Bu nasıl? Bu daha iyi ya. Evet bu. Böyle nasıl gözüküyor? Bakın. Böyle çok güzel bence. Nasıl yapıyorum? O göz işaretine basıp yapıyorum. Bu ne? Bu ne? Ona 11. 11. 11 cevabı. 11. Bu ne? 5 tane var. Neyse arkadaşlar. Dur size biri söyleyecek. Kendi alanımı mı kuracağım ya ben? Çık. Çık. Çık.
Sen şöyle dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur sen. Hepsini şöyle. Başka kızım eksik mi değil vallahi. Çok iyi oldu bence. Neyse, şimdi normal kısma gideceğim. Neyse ben bu kızla alacağım zaten. Arkadaşlar burada da bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.